Biliyor musunuz? Nehirlerimizde, göllerimizde sessiz sedasız yaşayan bir bekçi var. Ve bu bekçi bize sularımızın sağlığı hakkında paha biçilmez sırlar fısıldıyor. Gelin şimdi bu büyüleyici canlının hikayesine birlikte dalalım. Peki kim bu gizemli bekçiler? Sularımızın sağlığını koruyan bu önemli canlıları acaba gerçekten tanıyor muyuz? Hadi gelin bu sorunun cevabını hep birlikte arayalım.
İşte karşınızda hikayemizin kahramanı Avrasya Susamuru. Belki de çoğumuzun varlığından bile haberdar olmadığı ama aslında doğamız için hayati, yani gerçekten çok kritik bir öneme sahip bir türden bahsediyoruz.
Bilim dünyasındaki adıyla Lutra lutra. Bu sevimli, zarif ve oyuncu canlı var ya, işte o Avrasya coğrafyasındaki sulak alanların olmazsa olmazı. Ama bu sevimli görüntünün ardında çok ama çok kritik bir gerçek yatıyor.
Evet, maalesef sessiz bir krizden bahsediyoruz. Su samurlarının dünyası bizim belki de günlük hayatta hiç fark etmediğimiz büyük tehditlerle dolu. Nedir bunlar? Habitat kaybı, su kirliliği, liste uzayıp gidiyor.
İşte o bahsettiğim kritik gerçek bu. Nesli tehlike altında. Sadece iki kelime ama aslında bir türün hayatta kalma savaşını ve ekosistemimizdeki o ne kadar hassas dengeyi anlatıyor. Ve bu durum, inanın bana, sadece onlar için değil, hepimiz için büyük bir uyarı zili.
Peki tamam da bir su samurunun neslinin tehlikede olması neden bu kadar önemli? Yani neden bu konuya bu kadar dikkat kesilmemiz gerekiyor? İşte asıl cevap onların doğadaki o gizli görevinde saklı.
Şimdi geldik işin en can alıcı noktasına. Bakın, su samurları kirliliğe karşı o kadar hassas ki adeta doğanın bize gönderdiği birer mesaj gibiler. Hani birer canlı sensör gibi düşünün. Onların bir yerde olması demek, o suyun temiz ve hayat dolu olduğunun garantisi demek.
Yani onların varlığı sağlıklı su ekosistemlerinin en net, en somut kanıtı. İşte bu onların gizli süper gücü. Düşünsenize, bir yerde su samuru yaşıyorsa o suyun sağlığı hakkında bize aslında bir sürü şey anlatıyor. Ve olay sadece varlıklarıyla da bitmiyor. Avlanma biçimleriyle bile dengeyi koruyorlar. Mesela bazı balık türlerinin aşırı çoğalmasını engelliyorlar. İnanılmaz değil mi?
Peki bu mesajın anlamı ne? Aslında olay çok basit 3 adımlı bir denklem gibi. Bir yerde su samuru varsa orada temiz su vardır. Temiz su varsa balıklardan böceklere kadar capcanlı bir yaşam vardır. Capcanlı bir ekosistem de hepimiz için sağlıklı bir gelecek demektir. Bu kadar basit aslında.
Kısacası işin özü şu: su samurunun sağlığı aslında doğrudan bizim sularımızın sağlığının bir yansıması. Onların hikayesi bizim hikayemizden asla ayrı düşünülemez. İşte bu aradaki derin bağ bize çok basit ama bir o kadar da güçlü bir şeyi hatırlatıyor. Çözüm doğayla savaşmak değil, çözüm onunla birlikte yaşamayı öğrenmek. Ve bu sadece güzel bir dilek değil, hepimizin omuzlarında bir sorumluluk.
Ve işte tam da bu sorumluluğu özetleyen harika bir ifade var. #susamurlarıyla yaşamak. Bu sakın yanlış anlaşılmasın, sadece sosyal medyada kullanılıp geçilecek bir etiket değil. Bu bir farkındalık çağrısı, hatta bir yaşam felsefesi.
Peki ne demek bu felsefe? Aslında çok şey demek. Temiz su yollarına olan bağlılığımızı gösteriyor, paylaştığımız bu ortak çevreyi anlama çabamızı gösteriyor ve belki de en önemlisi dengeli bir geleceğe dair umudumuzu simgeliyor.
Ve şimdi sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Onlarsız bir doğa. Gerçekten hayal edebilir miyiz? Sularımızın bu sessiz bekçileri olmadan ekosistemin sağlığını nasıl ölçeceğiz ki? Cevap sanırım hepimizin atacağı adımlarda gizli.